Evet arkadaşlar, bugün P E S Kupası birinci tur maçında tekrardan karşınızdayım. Evet, direkt maça geçelim. Kadromuzu kontrol edeceğiz. Kadromuzu kontrol ettiğimizde sakatlıklarımız mevcut. Kendi tarzımdan oynatacağım. Evet, bu sistemle maça girelim. Evet, başlama vuruşuyla maç başlasın. Evet, maç düdüğü geldi ve maça biz başlıyoruz. Almeleni. Almeleni'den şimdi Bemboli'ye. Bemboli'den Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den tekrar Bemboli'ye. Bemboli'den Kolman'a. Kolman'dan Nohu'ya aldı. Sol kanatta. Şimdi Özer orada. Özer aradan havadan pası çok iyi. Müthiş bir pas geldi. İçeriye orta geldi. Kimse yok. Kimse yok ne yazık ki. Ona dikkat etmek lazım. Evet, bu sefer de rakip karşı karşıya golü buldu. İlk dakikalarda golü hızlı buldu rakip. Yine tekrardan atak yapmaya eğilimindeyiz. Nohu'dan şimdi Özer'e, Özer'den Stoğa, Stoğa şimdi Viego'ya, Viego'dan Özer Hurmacı'ya, Özer Hurmacı Stoğa doğru. Stoğa vurdu kafayı ama iyi bir kafa vuruşu gelmedi. Out. Evet, şimdi kaleci tarafından havalandırılan top. Evet, Almelini. O atak tehlikeli geldi. Şutu çekti. Kalecimiz topu. Evet, şimdi Kolman orada. Segavski alamadı. Top rakipte kaldı. Arkaya doğru atılan top. Taça çıkmadı top. Evet, rakip oyuncu topu kontrol ediyor. Şimdi Noah'ya geldi. Noah'yı aldı. Almeleni'ye. Almeleni'den şimdi Stoğa. Stoğa şimdi Viego'ya attı. Viego'dan tekrardan Stoğa. Stoğa Viego'ya alamadık. Alamadık. Kötü oldu.
Şimdi Almenini geldi oraya. Almenini Sto baskıda. Noye. Şimdi kazandık topu. Top tekrar rakipte kaldı. Offside yok mu? Dikkat. Aman aman aman. Offside olması lazım. Offside yok. iki sıfır oldu. Bu sene kötü bir gidişat var. Diego topu aldı şimdi Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski çalım atmak istedi, olmadı. Şimdi Almenini, Almeni'den Lisagavski'ye. Lisagavski içeride kim var diye baktı. Diego'ya doğru attı. Geçmedi. Şimdi Almenini geldi Özer'e. Özer ayağından topu çok açtı. Rakip taça attı. Sto, Sto tekrardan aldı. Evet, So içeride. Kafa vuruşu gelir mi? Gelmedi. Şimdi sağ kanada açıldı top. Ondan Lisagavski'ye. Lisagavski sert vurdu. Dönen top Diego vuramadı. Dönen top Diego vuramadı. Evet, rakipte top. Şimdi baskı yapmak lazım oraya. Buraya geldi. Stoğa gelmedi top. İlk yarı bitmek üzere. Özer, Özer'den Viego'ya, Viego'dan Sto aldı. Musa soldan Lisagavski, Lisagavski dışarı. Lisagavski dışarı attı. Olmadı. Evet, ikinci yarı başlıyor. Hızlı başlamamız, golle başlamamız lazım. Şimdi baskı yapacağız. Orada Lisagavski topu bozamadı. Noye. Noye geldi. İçeriye doğru açılan top. Kolman'dan dönen topa vurdu rakip ama çıkara farkla dışarıya gitti. Şimdi Benboli, Benboli'den Gökhan Gönül'e, ondan Lisagavski'ye, Lisagavski'den Musa Sow'a, Musa Sow'dan tekrardan Lisagavski'ye, Lisagavski'ye ortaya açtırmadılar. Taç bizim. Şimdi Gökhan Gönül'den Lisagavski aldı. Lisagavski orada Musa Sow kaleci. Musa Sow'u vurdurmadılar. Şimdi Özer girdi araya. Özer olmadı. Almenini geldi.
Almenini, evet orada basmak lazım. Şimdi Benboli aldı. Özer'e oynadı. Özer'den Musa Sow'a geçmedi. Musa Sow'a geçmedi. Şimdi Stot'tan Musa Sow'a, ondan Viego'ya. Viego pas verdiği arkadaşını aradı. Musa Sow Gökhan Gönül'e attı. Şimdi Gökhan Gönül topu sürüyor. Ondan Musa Sow'a, Lisagavski, Lisagavski kaleyi vurdu, olmadı. Önündeydi top. Gol olsaydı büyük şans olabilirdi maçın dönmesi adına. Şimdi Almenini, Almenini Gökhan Gönül'e attı. Gökhan Gönül ortasını açtı. Vurdurmadılar. Stoğa vurdurmadılar. Lisagavski şimdi ortasını atacak. Sert bir orta geldi kalecide. Bir orta geldi, kaleciye gitti. Şimdi Coleman kafa topunda Sto buluşturdu. Sto alamadı topu. Evet, orada bir sert bir müdahale vardı. Evet, Coleman geldi, aldı topu. Şimdi Almenini'ye, Almenini, Sto'a, Sto topu sürecek. Şimdi Sto çekti. Orada top kaybı yaşandı. Olmadı. Sto tekrardan aldı topu. Şimdi Viego'ya attı. Viego Gökhan Gönül'e düşündü ama olmadı. Şimdi rakip uzaklaştırmak istiyor iki sıfırın. Şut geldi ve gol. Musa Sow son dakikalar umutla girmemize neden oldu. Evet, son dakikalar ümit vaat edebilir ama çok az bir süre kaldı. Çok az. Evet, bunu değerlendirmek lazım. seksen yedinci dakika, artık baskı, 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 baskı yapmak lazım. Baskı yapmak lazım. Almak lazım topu bir an önce. O rakibe faul yaptık, olmadı. Şimdi evet, Sto, son şanslar bunlar. Sto, bunları iyi değerlendirmek lazım. Şimdi Sto attı. Taça çıktı, olmadı. Evet, kupada yenildik ve kupadan eleniyoruz. Bizim için kötü bir sonuç oldu. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.